Bu masa ve o kokteylden bir tane daha var çünkü happy hour. üç yüz lira. Fiyat algımı baya baya yitirdim Bali'ye geldiğimden beri. Bali'ye geldiğimden beri. <laughs> dört saat önce geldim ama şey garip geliyor. Bazı şeyler de dehşet ucuz. Bazı şeyler gereksiz pahalı. Mesela yüz yirmi beş liraya günlük motor kiralıyorsun yani. Sri Lanka'dan sonra tavuk bulduğum gibi bokunu çıkarmışım ama değecek. Ben bunu özledim abi. Ben tavuk özledim ya. Böyle kılçıksız, kemiksiz, sinirsiz veya işte kanat.
And I just can't believe my first love won't be around. And I'm like, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh, thought you'd always be mine, mine, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh, thought you'd always be mine, mine.
Luda. When I was thirteen, I had my first love. There was nobody that compared to my baby, and nobody came between us or could ever come above. She had me going crazy. Oh, I was starstruck. She woke me up daily. Don't need no Starbucks. She made my heart pound.
Hastalıktan gebereceğim. Bayağı kötüyüm yani. Hatta ya şöyle saçma bir şey. Kulaklarım bile tıkalı lan. Hat-, bayağı hastayım galiba ben şu anda. Bayağı hastayım yani. Şimdi Endonezya'ya gelmeden önce bir tane, e, Endonezya'ya geliş kartı gibi bir şey doldurman gerekiyor. Burada işte ya şeyi belirtiyorsun genel olarak. Sana sorular soruyor. Son işte yirmi bir günde ateşin çıktı mı? Hastalandın mı? Bir medi- medikal bir durum yaşandın mı? Falan filan. Ben de tam onu havaalanında, e, Bangkok'ta aktarma beklerken doldurdum işte. A, tam dolduruyorken onu bir hapşurdum. Öyle böyle değil. Yani başım döndü o hapşuruktan sonra. Ve o hapşuruğu takip eden onuncu on beşinci saniyede ateşim <laughs> çıktığını hissettim. Yani o belgede bana ne sorduysa o anda olmaya başladı bana. Dedim gitti yani. Ama yapacak bir şey yok.
Yalan da olsa söyledik. Yani şey de çok acayipti. Ben bu belgeyi doldurduktan sonra şey, pasaport kontrolünde kare, kare kodunu gösteriyorsun. Benimki de de şey yazıyor böyle, önceden bir medikal bir geçmişi olan riskli kişi. Daha önce korona olduğum için diyor büyük ihtimalle. <laughs> Ve ben orada ölüyorum ateşten, böyle başım falan dönüyor birazcık. Bayağı hani burnum tıkalı, boğazım acıyor, kulaklarım tıka- tıkalı. Ölüyorum yani ama yapacak bir şey yok. Gezmemiz gerekiyor. Buradaki hayatla ilgili katı fikir ve düşüncelerimin oluşması bir gün sürdü. Çoğunlukla şeyini anladım yani. Burada burası çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ee, ucuz da. Yani gerçekten ucuz yani. Pa- yani pahalı şeyler de ucuz aslında. Türkiye ile kıyasladığın zaman Avrupa'yı geç, geç yani saymıyorum bile. Ya buraya tatil için gelmek mesela bilmiyorum, bana biraz şey geldi. Ya Endonezya'nın diğer taraflarını ge- daha çok gezmek istediğim için Bali'de böyle kısa durmayı, az durmayı planlıyorum. Ve burada hani şunu fark ettim bile yani. Bir şeyleri kaçırma korkusu o hani kendini göstermeye başlıyor birazcık. Çünkü çok fazla şey var. Çok fazla yer var. Hani görmek, denemek, gitmek, yemek, içmek, yapmak isteyeceğin çok fazla şey var. Ve bu hani bir haftada falan olacak bir şey değil. Ve hani bu burada hani hayat çok chill, çok sakin, çok rahat. Hani bunları aceleye getirmemek de gerekiyor bence. O yüzden ya burada bilmiyorum. Ya böyle bir birkaç ay kalacaksın. Hani bir bir yaz buraya geleceksin. Üç ay kalacak, benim uzaktan çalışarak bir şeyler yapacaksın. Ki tadına varasın. Hani bir motor alırsın, kiralarsın. Hani bu burada kullanacağın süre boyunca. O zaman olur ama yani kısa süreli bilmiyorum. Çok fazla şey kaçırılıyor gibi geldi bana. Burası bence yaşamak için daha uygun ve yaşansa burası çok güzel gerçekten, onu fark ettim. Ama şeyi de görüyorum ya, burası artık Endonezya değil. Burası Bali de değil çünkü kendi özgü şeyleri kalmamış yani fazla. Her şey batılaşmış burada.
Come on, look at that.
Yeah. First local food of the day.
No, uh, that's a good little camera.
And take a look around the room. Love comes wearing disguises. How to go about and choose. Break it down by shapes and sizes. I'm a man who's got very specific taste. Yeah, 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 just my type. Oh, you got a pulse and you are breathing. Yeah, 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 just my type. Oh, I think it's time Yeah, yeah, you're just my type. Ooh. When there's loving in the air, don't fight it, just keep breathing.
Yeni bir ülkeye gidince yapılması gereken en önemli iki şey. Bir, o ülkedeki McDonald's'ı denemek. İki, market alışverişi. Marketlerini gezmek, görmek. Ne yaptın abi?
Hey abi, nasılsın?
Stare. Double check for double meanings. I'm a man who's got very specific taste. Yeah, yeah, you're just my type. Oh, you got a pulse and you are breathing. Yeah, yeah, you're just my type. Oh, I think it's time that we get even. Yeah, yeah, you're just
Tavuk şiş gibi bir şey yiyeceğim birazdan. Ama tam adını bilmiyorum çünkü daha henüz Endonezyalı biriyle tanışmadım. Ve bana onun adını öğretmedi.
Sure, it's easy to talk, but I take it and I eat it with a cherry on top. Indulging in situations that are fabricated imaginations. Moments that cease to exist. Only wanna fix it with a kiss on the lips, but I think I might take a bite. I wanted to see the world in color through your eyes and through your mind. I think that I like to sit.
Berberden çıktım az önce. Saçımı uzatmak istediğim için hiç ellemiyordum. Ve hani güzel de uzuyor bu arada. Ama arkası böyle çok fazla uzamıştı geri kalanına kıyasla. Aslan gelesi gibi gözüküyordu ve hani saçlarım dümdüz olduğu için bayağı kötü gözüküyordu. Ve ben de o yüzden dedim ki hani gideyim sadece şu arkasını kısalttırayım. Bu olduğu gibi uzamaya devam etsin. Ee, gittim anlattım. Zaten anladı. Ama hani ben de tam o sırada telefondan bir şeye bakıyordum. Birine bir şey yazıyordum. Bir anda bir şey hissettim. Bir baktım şak. Yanları kesmeye başladı makasla. Ay dedim ah. Gitti abi.
Neyse. Yanları da kısalttı. Ki yanları güzel uzamıştı bir de yani. Güzel uzatmıştım yanları. Boşu boşuna gitti. Yanları kısalttı. Arkayı da kısalttı. Kafasına göre işte bir şeyler yaptı. Ama ben bunu niye anlatıyorum? Çünkü bu yaşadığım olayın çeyreği kadar bile bir şey yaşamış olsaydım önceden sinir krizi geçirirdim, ortalığı ayağa kaldırırdım. Yani yerimde duramazdım ya. O kadar umurumda olmadı ki bu saç kesimi sırasında. O kadar umursamadım ki. Adamla olduğu gibi sohbete devam ediyoruz yani. Çıktık. Yani saçımın içine etti bu arada yani. Berbat bir şeye hale soktu. Ama yani o kadar umurumda değil ki. Yani nasıl uzar, nasıl bir şey olur falan kafasındayım. Hani önceden olsa herhalde sinir krizi geçirip üçe falan vururdum yani. Bu saçlı lan böyle gibi. İlginç yani, bu galiba gerçekten değişmeye başladım yani. Bazı şeyler bende değişmiş. O kadar da kötü olmamış lan. <laughs> Adama laf ettik o kadar. Vay be. Trust the locals.
Learn to make it till morning. Get tricks from the teller when talking. All eyes tethered. Try not to let her. Learn to make it till morning. Get tricks from the teller with a warning. All eyes tethered. Try not to let her. You've fallen away. I watched your fear fade in its brilliance. I got dividends, won't keep you here, darling. You're hidden, you're hidden. Learn to make it till morning. Get tricks from the teller when talking. All eyes tethered. Try not to let her. Learn to make it till morning. Get tricks from the teller with a warning. All eyes tethered. Try not to let her.
You thinking different, taking all I see with you, all glory return.
Yine bir tane e, açık büfe buldum. Ama burası işte parasını ödeyip istediğin kadar yediğin bir yer değil. Böyle istediğin şeyleri seçip seçip aldığın bir yer. E, noodle, teriyaki, grilled chicken, e, lentil, baby potato. Bu da şey, mısır. Ve fiyatı bu. yüz elli lira.
As the dust settled around us, and the walls kept tumbling down.
Şimdi Uluwatu'nun en önemli simgelerinden biri olan Uluwatu e, Tapınağı'na geldik. Burada yani buradayken yapılacak en mistik ve turistik olaylardan bir tanesi bu. Birazdan gün batımını izledikten sonra burada bir tane amfiteyatro gibi bir yer var. Orada Kecak ateş dansı izleyeceğiz. Ah.
That is fucking crazy.
About this, how am I gonna be an optimist about this? Oh, where do we begin? The rubble or our sins? Oh, oh, where do we begin? The rubble or our sins? And the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? Oh, how am I gonna be an optimist about this? How am I gonna be an optimist about this? If you close your eyes, does it almost feel like nothing changed?
Bunun adı tempe. Ne olduğunu hala ben de öğrenemedim. Ama güzel bayağı. İşte sebzeler, tavuklar, noodle. Bu da mücvere en yakın yiyebileceğim şey herhalde.
Saat üç on beş. Batur Yanardağı'na geldik. Buraya tırmanacağız. Dağın kendi yüksekliği bin yedi yüz metre. Biz altı yüz metre kadar yükseleceğiz bulunduğumuz yerden. sekiz buçuk kilometre falan. Ve bir buçuk saat çık, bir buçuk saat in gibi bir şey sürüyor. Evet.
What comes after this momentary bliss, consequence of what you do to me? Help me to name it. Help me to name it. Found yourself in a new direction. Arrows fall from the sun. Can you come? Would they come to reach you? Let you know you're not the only one.
Şu anda Ubud'dayım. Sabah Batur Yanardağı'nı tırmanıp geldim. Enfesti. Gerçekten enfesti yani. Geldiğim gibi de bayıldım. Birkaç saat uyudum tekrar. Şu an yeni kendime geliyorum. Birazdan motor kiralayıp yüzük yapma workshop'una gideceğim.
I'm happy as I am, 'cause I'm leaving. Days will be the same.
Gittiğim her yerin yemeğine aşık oluyorum. Bu nasi campur ama Bali Edition. Çünkü buradaki her ada her e, geleneksel yemeği kendi tarzında farklı bir şekilde yapıyor. Zaten sonuna da o ekleniyor. Bali, Balinese nasi campur diye. Bu tavuk, salata, yine tavuk. Bu mısır ve sebzeden oluşan bir kızartma. Bizim mücverin mısır bazlı hali gibi. Bu tempe.
Ee, bu tofu, vegan peynir. Bu da patlıcanlı şakşukamsı bir şey. Yüzük yapacağız şimdi.
Used to say, right is something new in this home I know. We'll be alright. Stay here sometime. This country dog won't die in the city. We'll be alright. Stay here sometime. Country dog won't die in the city. We'll be alright. Stay here sometime. This country dog won't die in the city. We'll be alright. Stay here sometime. Country dog won't die in the city.
Burası Ubud'un meşhur pirinç tarlaları. Eh, yani meşhur olduktan sonra pirinç tarlası olma özelliğini yitirmiş bir yer galiba. Çünkü bunları artık hasat etmiyorlar. Yani sadece ekiyorlar. Hani güzel gözüküyor bu şekilde. Ama ardından <clears throat> yani şey için kullanmıyorlar. Sadece turist çekme yeri olmuş burası. Olsun. Güzel.
Five floors to your apartment told me our love was haunted. But I guess the pressure's off. Somehow connection dropped. 'Cause when things break apart, you think that they aren't. Got me looking for that perfect place to crash.
It's out of our control, can be your only road. Pretending like it's easy makes it hard. When things break apart. When things break apart. Well, if you didn't want it, can you just be honest? Can you shoot me straight? You won't. If you didn't want it, can you just be honest? Can you shoot me straight? You won't.
Bugün Bali'den ayrılıyorum. Galiba dokuz gün oldu Bali'de. Yeter aslında. Hani keşke biraz daha vakit olsa, bir beş gün falan daha kalmak isterdim ama gezip görmek istediğim başka adalar var. Oralardan, onlardan birine gideceğim bugün. Gili T adasına. Ufacık bir ada. Bizim İstanbul'daki büyük ada falan filan gibi birazcık ee, havası. Çünkü Lombok adasına çok yakın o da. Tam olarak onun küçük kardeşi gibi. Ve o adada da ee, motorlu taşıtlara izin yok. Adada motorlu taşıt yok yani. Bisiklet ve fayton var sadece. Yolluk bir şeyler aldık. İğrenç bir feribot yolculuğu beni bekliyor. Çünkü internette gördüğüm kadarıyla böyle alabora olan bir sürü gemi var. Denizin akıntısının böyle tahmin edilemezliği yüzünden. Bakalım. Bali'de alışamadığım tek bir şey var. O da fiyat algısı. Ya fiyat algısı değil de. Ya şimdi neredeyse her şey çok ucuz. Hani yemekler, öğünler yüz yüz elli lira arasında ama hani iyi, hani bayağı kaliteli, adam akıllı şeyler yiyorsun yani. Kahvaltı desen daha da ucuz tabii ama e, biralar falan işte altmış lira civarında bir şey. Kahveler de o şekilde. Yani ucuz baktığında ama şöyle bir sıkıntı var. Gün içerisinde çok fazla aktivite yapıyorsun. Sabah uyanıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, şuraya gidiyorsun, sörfe gidiyorsun, bunu yapıyorsun. Öğlen oluyor, orada ye, şurada iç, şuraya git. Zaten motor kiralıyorsun. Hani tam motor kiralamak ucuz aslında. iki yüz elli lira mı ne günlük galiba da. Tam da demek istediğim şey bu aslında. Hani motor kiralıyorsun günlük iki yüz elli lira, aa çok ucuz. Ama bir sürü bir sürü böyle şey binince üst üste bir gün içerisinde harcadığın şey çok olmaya başlıyor. O algım birazcık karışmış durumda. Onu bence birazcık toparlasam iyi olacak.
Çünkü yani ne olduğunu anlamadan çok para harcamış oluyorsun beklediğinden. Ve böyle gidemez bu. Feribota bindik. Bali'den ayrılmak üzereyiz. Herkesin aklında tek bir soru var. Batacak mıyız? Çünkü şöyle bir <laughs> sıkıntı var. Ee, geminin güvertesine attılar bütün bagajları. Hatta şu an öyle yapıyorlar kapının orada. Onun üzerine muşamba örtecekler ama <laughs> ne kadar güzel olabilir. Ve e, hani bir şunlardan e, yağmur çantası sardım ça- çantamı yine ama evet, umarım kıyafetlerim hepsi ıslanmaz. Umarım hatta batmayız. Umarım umarım hiçbir şey olmaz. Laptopum, kameram, her şey burada. Bu arada böyle konuşmamın sebebi de bu e, rotada bir sürü feribot batıyor. Yani buranın bayağı popüler olduğu bir şey var. O da bu gemiler hızlı hızlı hareket edip hani turistleri hızlıca götürüp bırakıp tekrar geri dönüp daha fazla turist almak istedikleri için dalgalara göre değil, böyle ne kadar çabuk gidebilirsem kafasıyla çalışıyorlar ve o yüzden çok batıyor. Göreceğiz.